Dostlar, yoldaşlar. Nasip olup da görmezsem o günü, ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda. Öbür yanımda kırkı çıkmadan ölen şehit Ayşe, çavdarın dibinde ama. Türküler, traktörler geçsin alt başından mezarlığın. Seyir aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su. Ulan ne jandarma ne de kuraklık korkusu. Yatacak, duyacak değiliz bu türküleri. Duyacak değiliz. Toprağın altında yatar ölüler. Çürür karadallar gibi upuzun. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama söylemişim ben bu türküleri. Hüsnüm. Ben bu türküleri söyledim. Daha onlar dizilmeden. Duymuşum yanık benzin kokusunu traktörlerin resmi bile çizilmeden. Benim ıssız ve sessiz komşulara gelince Irgat Osman'la Şehit Ayşe çektiler büyük hasreti saatinde, farkında bile değildiler. Dostlar, yoldaşlar. Nasip oldu da görmezsem o günü. Ölürsem kurtuluştan önce yani. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Ve son uyarıma gelince, son uyarıma gelince, tepemde bir de çınar olursa taş maş da istemem ulan.